Çok değerli basın mensupları, bugünkü basın toplantımız Sayın Erdoğan'ın D-8 teşkilatına gerekli önemi vermesini bekliyoruz konu başlığını taşıyor. Değerli basın mensupları, 1815'te Viyana'da kurulan ve Avrupa Birliği'nin çekirdeğini oluşturan Metternich sistemi bugünkü yeni dünya düzeni anlayışında olduğu gibi statükünün korunmasının ancak kuvvetle mümkün olabileceğini öngörüyordu. Bugün de Gazze şeridinde, Batı Şeria'da, Suriye'de, Keşmir'de, Arakan'da, Libya'da, Irak'ta Müslümanların var olma ve yaşama hakları ellerinden alınmaya çalışıldığı gibi bunun sonucu olarak ortaya çıkan etnik temizlik dehşeti de yine yeni kırılmalara neden olmaktadır. Dahası duvarlar ve dikenli tellerle çevrili alanlara sıkıştırılan mazlum insanlar sefalete ve adeta ölüme terk edilmektedirler. Bu tahakkümcü küresel güç odaklı anlayış bir domino etkisiyle birçok ülkede yeni kırılmalara neden olmaktadır. Bu cümleden olarak yeni dünya düzeni anlayışı ile hareket etmeye kendilerine vazife gören Yalta ve Potsdam konferanslarının ortaya çıkardığı dayatmacı beşli üstünler tarafından oluşturulan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin birer parçası olarak görev yapan sözde imtiyazlı kurucu 5 üye, üye ülkeler nezdinde ortaya çıkan sorunlara adil, tarafsız ve kalıcı yaklaşımlı anlayışla çözümün tarafı değil, adeta sorunun birer parçasını haline gelmektedirler. İşte bu şartlar altında 15 Haziran 1997 tarihinde İstanbul'da bir araya gelen Hükümet ve Devlet Başkanları Zirvesi'nde 54. Hükümetin Başbakanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan öncülüğünde D-8 Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın resmen imza altına alınması tarihi bir dönüm noktası niteliğinde olmuştur. Son dönemde dünyada yaşanan önü alınamaz sorunlar, çatışmalar ve savaşlar için çözüm arayışları hız kazanmışken D8'in önemi gün geçtikçe daha da artarak devam etmektedir. Batı'nın kendilerini sömürmesine küçük çıkarları uğruna göz yuman sözde Müslüman yöneticilerin hala kendi aralarında D8 gibi güçlü bir ittifaka işlerlik kazandırarak güçlendirme yoluna gitmemeleri küresel yönetişimde geleceğe yönelik kaygıları daha da arttırmaktadır. Son olarak Mısır'ın başkenti Kahire'de gerçekleştirilen D8 11.
Devlet ve Hükümet Başkanları zirvesinde de ne yazık ki temennilerden öteye gitmeyen bir yaklaşımın ortaya konulduğunu görmek mümkündür. Bu zirve toplantısından önce bir araya gelen D-8 Dışişleri Bakanları toplantısında D-8 gerçek potansiyelini kullanmaktan çok uzak ifadesini kullanan Sayın Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'ın bu söylemine katılmamak mümkün değildir. Fakat kendisine bu soruyu sormak gerekirse Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde devam etmekte olan bütçe görüşmelerinde Dışişleri Bakanlığı bütçesi görüşülürken hemen hemen dünyanın birçok noktasına parmak basan ve Avrupa Birliği, NATO ve diğer ittifaklardan bahseden Sayın Dışişleri Bakanı'nın Dışişleri Bakanlığı bütçesi sırasında D8'e hiç temas etmemesi de dikkatlerden kaçmadı. Burada Sayın Hakan Fidan'ın ifade ettiği D8 gerçek potansiyelini kullanmaktan çok uzak sözünün arkasındaki asıl niyeti çok iyi okumak gerekir kanaatindeyiz. Çünkü 23 yıldan beri iktidarda olan AK Parti hükümeti ne yazık ki D8'e gerekli önemi verememiştir ve Avrupa Birliği sürekli olarak Türkiye'yi dışlamasına rağmen Türkiye ısrarla Avrupa Birliği'ne girmek için yoğun çaba harcarken D8 konusunda ise ne yazık ki hiçbir adım ortaya atmadığını görmek mümkündür. D8 konusunda yeni stratejiler ortaya koyabilmek ve Türkiye'nin ve diğer üye ülkelerin saygınlığını önceleyebilecek güven arttırıcı köklü önlemlerin bir an önce ele alınması artık kaçınılmaz bir hal almıştır. Türkiye'nin geleceğinin Avrupa Birliği üyeliğinde olduğunu her fırsatta dile getiren ve 23 yıllık AK Parti iktidarı döneminde D8 konusunda hiçbir ciddi adım atamayan Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bundan böyle bölgesel ve küresel gerçekleri göz ardı etmeden D8 konusunda geç de olsa bir an önce gerekli adımları atmasını beklediğimizi bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Bu cümleden olarak D8 mimarisi üzerine şekillendirilecek yeni dış politik anlayış ile Türkiye sorunların odak noktası olması değil, çözümün merkezi olması pekala mümkün olabilecektir. Sayın Cumhurbaşkanı da Kahire'de yapılan Zirve toplantısında keza Gazze'deki sorunla ilgili olarak adil ve kalıcı barışın sağlanabilmesi amacıyla D-8 üye ülkelerine bu konuyla ilgili birlikte hareket etme şeklinde ifade kullanmasını önemsiyoruz. Aynı şekilde de 23 yıldır atıl bırakılan D8'e sahip çıkmasını ve D-8 şemsiyesi altında daha güçlü bir irade ortaya konulabilmesi konusunda Türkiye'nin artık öncü rol oynamasını beklediğimizi bir kez daha ifade ediyoruz. Zaten gelinen konjonktürde D8'siz bir çözümün artık mümkün olmayacağını ve Müslüman ülkelerin bir araya gelerek, omuz omuza vererek Orta Doğu ve bölgemizdeki sorunların bu şekilde ancak çözüme kavuşabileceğini ifade etmek istiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'nı 20 Ocak'ta devralacak olan Sayın Trump'ın da Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik sözlerinin ne kadar ciddi olduğunu zaman gösterecektir. Çünkü gerçekten Amerika Birleşik Devletleri bu konularda çifte standart örneği ortaya koyarak buradaki politikalarını ortaya koymaktadır. Kendisi Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik cilalı sözler söylerken bir yandan da Suriye'nin kuzeyinde terör devletinin oluşturulması konusunda büyük gayret içerisinde olduğunu görüyoruz. Keza Senato'da çıkan karar neticesinde Güney Kıbrıs Rum kesimiyle de güvenlik konusunda güçlü ittifak kurulma iradesinin ortaya konulmuş olması da buradaki Amerika'nın çifte standartlı siyasetini okumak bakımından gerçekten mümkündür. Keza Doğu Akdeniz'de ve Adalar Denizi'nde de benzer politikalarla Türkiye'yi yalnızlaştırmaya çalışan Pentagon'un bundan sonra Türkiye konusunda samimi bir politika ortaya atabileceğini düşünmek saf dillik olsa gerekir. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.